Derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. Bulun şu adamı Serdar.
Peşindeyiz. Arıyoruz komutanım. Şu köşedeki dükkanlara bakın.
Kahretsin. Sıkıştım kaldım burada.
Buyur kızım.
Heh. Amca, ben askerim. Bir kaçak arıyoruz da.
Kaçak mı?
Hı hı.
Buraya kimse gelmedi kızım.
Tamam, sağ ol amca.
Selamun aleyküm dayı.
Aleykümselam.
Ya dayı, merhaba, ben görevliyim ya, kusura kalma. Buralarda kaçak birini arıyoruz. Sen kimseyi gördün mü buralarda?
Yok vallahi billahi kimse gelmedi buraya.
Ya tamam dayı tamam. Yemin etmene gerek yok. Haydi hayırlı işler.
Güle güle evladım.
Her yeri arıyorlar. Yakında yakalayacaklar beni.
Dur! Kıpırdama. Kaldır ellerini.
Dön. Dönmezsen beynine sıkarım.
Tamam.
Yusuf,
Az kalsın müstakbel eşini öldürecektin.
sen ne arıyorsun burada?
Eski eşyalara merakım var bilirsin. Evleneceğimizi düşünerek evimize antika eşya topluyordum Aslı.
Yusuf, beni endişelendiriyorsun.
Her şeyi seni mutlu etmek için yapıyorum Aslı.
Doktor, sen burada ne arıyorsun?
Antika eşya bakıyormuş Serdar abi.
Aslı ile evlenmek istiyoruz. Size açılmaya fırsatımız olmadı. Ama Aslı'yı sizden isteyeceğim. Serdar Yüzbaşım.
Ne kadar zamandır buradasın doktor?
Bir saat kadar oldu. Ama aradığım eşyaları tam olarak bulamadım. Biraz daha dolaşsam iyi olacak.
Yok. Adamı bulamadım aga. Pohey! Patpas bu nereden çıktı ya böyle?
Depodan eşya alıyormuş doktor.
Ama ne kadar da interesting bir şey yani.
İzninizle ben şu sandığın parasını ödeyeyim.
Aga bu işte bir sakatlık var ya. Ya bu fıtpısın burada tesadüfen olması imkansız ya.
Doktor ne var bunda? Eşya arıyormuş işte.
Allah Allah. Ah!
Havin.
Karargaha gidiyorum asker.
Seni götüren adam nasıl biriydi?
Sakallı, serseri kılıklı keş herifin tekiydi.
Tamam Havin, sen karargaha git.
Emredersin asker.
Naza bu.
Serdar, bu psikopat kordon kabus gibi çöktü üstüme. Öldürecek beni. Serdar kurtar beni bu manyaktan ne olur.
Ulan nasıl bir duygu bu ha? Anlıyor musun lan ha? Ulan doktor gözümün içine baka baka o senin oğlun değil dedi lan.
Serdar lütfen çabuk gel.
Yeter artık. Bıktım lan senin bu oyunlarından. Buraya kadar yılan. Öleceksin.
Yetiş Serdar, kurtar beni ne olur.
Celil'in seninle ne derdi var Naza? Ha? Ne oluyor orada ha?
Herif manyak taktı bana. Oğluyla ilgili bir sorun varmış.
Bittin lan sen.
Kordon. Kordon yapma ne olur. Ben bir şey yapmadım. Tamam bak bulacağım oğlunu, söz veriyorum.
Ya kes! Geçti lan artık. Geçti lan.
Kordon.
Geçti.
Kordon ne olur Allah aşkına. Ne olur bırak beni.
Yürü.
Kordon. Ya bırak beni.
Yürü lan geç.
Ne olur. Ben bir şey yapmadım Kordon ne olur. Serdar, Serdar yetiş ne olur. Bu manyak beni tabutla gömecek ne olur Serdar.
Naza neredesin ha? Neredesin?
Sanayi bölgesi eski. Ah! Kordon yapma.
Rahat dur lan. Ben tabutçuyum.
Kordon lütfen.
Zulümcü değilim.
Kordon! Kordon çıkar beni buradan. Lütfen Kordon yapma.
Eski sanayi bölgesi dedi galiba doktor.
Gidelim aga.
Celil, Celil cevap ver.
Bu iş buraya kadar.
Kordon lütfen çıkar beni buradan. Kordon yalvarırım bulacağım oğlumu, söz veriyorum.
Mezarını kimse bilmeyecek. Lan şerefsiz. Lan. Bittin lan sen. Bittin. Gel lan buraya. Yaşattığın acıların hesabını verme zamanı geldi.
Celil! Naza'yı öldürecek bu. Çağrılara cevap vermiyor.
Aga belki de duymuyordur. Yani iş üstündedir.
Aslı sen adamın bıraktığı aracı incelemeye al, tamam mı?
Hı hı.
Hadi.
Tamam Serdar abi.
Doktor hadi çıkalım.
Tamam aga.
Siz kimi arıyorsunuz böyle Aslı?
Örgüte çalışan birini arıyoruz.
İnşallah yakalarsınız.
Hı hı.
Kaç bakalım yılan. Nereye gittiğinden haberin yok senin.
Ah! Serdar, Serdar öldürecek beni. Yetiş ne olur, bir tane deponun önündeyim. Özel kereste yazıyor.
Girme oraya Naza. Sakın girme. Sakın o depoya girme, tamam mı?
Buraya kadar lan yılan karı.
Lan. Aman Allah. Aman Allah.
Hangisini beğendin lan? Söyle onunla gömeyim seni.
Ha? Serdar çabuk yetiş ne olur.
Depomu buldun. Tabutçunun özel mekanını. Bak sana bir kıyak yapayım. İstediğin tabutu seç.
Kordon yapma. Yalvarırım bırak beni. Bak pişman olursun sonra.
Ulan ben şu ana kadar sadece bir kere pişman oldum lan. O da sana güvendiğim için. Ama bu da buraya kadar. Kapıyı aç da ölümün kolay olsun yılan. İyi. Sen bilirsin.
Bir şey yapacak bu. Bu ne be? Manyak lan. Ne olur yetiş.
Oğlum nerede lan? He?
Kordon bilmiyorum.
Bileceksin lan! Oğlum nerede?
İnan ki bilmiyorum.
İyi. O zaman yaşaman için bir sebep kalmadı.
Dur yapma. Dur.
Celil dur!
Komutanım.
Celil sakin ol. Ne yapıyorsun oğlum?
Olamam komutanım. Sakin olamam. Bu yılan yaşamayı hak etmiyor.
Ya Kordon dostum Allah aşkına bir dur, bir dur. Ya bir dinle bir, ağayı bir dinle ya.
Naza anlat bakalım ne oluyor?
Ne anlatacak komutanım? Yılan karı oğlumu kaybedip başka bir masumu oğlum diye vermiş. Namussuz aşağılık!
Ya ben nereden bileyim Serdar? Cemal Kordon'un oğlu diye bir tane bebek verdi elime. Onun oyunu bunların hepsi.
Öldürürüm lan seni.
Celil!
Kordon dostum, sakin ol.
Öldürürüm seni. Yalan söyleme lan namussuz. Her şeyden haberi var bunun komutanım.
Celil bir sakin ol. Bana bak Naza. Celil benim kardeşim. Yeğenimi bulup getireceksin. Yoksa seni Celil'e bırakmam. Bizzat ben gebertirim.
Tamam. Bulacağım, söz veriyorum.
Celil sen de git toparlan. Her yanımız ajan kaynıyor. Bir ton işimiz var.
Buyur beyim.
Sağ ol kızım.
Kızım mı? Allah Allah.
Neden şaşırdın?
Şuna bir bak beyim. Belki muta nikahlı eski karını hatırlarsın.
Neden bahsediyorsun sen? Anlamadım. Bu ne?
Senin için çok önemlidir beyim. Biraz nostalji yaşaman gerekecek.
Siz durun.
Fikret Bey.
Dur! Bu ne rezalet? Kim çekti bunu? Neler dönüyor?
Neler mi tanıyor?
Ve sen İran'da bu zavallı kıza muta nikah kıydın.
Ne o? İnkar mı edeceksin yoksa? Daha çok kopyası var onun. Gideceği adresler de belli.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden? Benim param falan yok. Ben bir devlet memuruyum.
Dışarıda basın seni bekliyor. Misafirhaneden çıktığında basının önüne çıkıp burada yazılanları okuyacaksın. Aksi olursa biz basına görüntüleri servis edeceğiz. İşte o zaman ailen, devletin, her şeyin elden gider.
Ne saçmalamış. Kendi bacağıma sıkmak olur bu.
Uzun zamandır bölgede yaptığım çalışmalar sonunda çözüm sürecinde koruculuk sistemine gerek kalmadığı ortaya çıkmıştır. Korucu yapılanmanın dağıtılması, silahlarının ellerinden alınması için gereğinin yapılması. Bir de bu CD'de müsteşarın ajan kızla uygunsuz görüntüleri var. Müsteşar bir ay önce ajan kızlarla tuzağa düşürülen diğer bürokratlarla birlikte İran'da bir toplantıya katılmış. Orada bu kızla muta nikahı kıymışlar.
Bunun gibi bir sürü devlet görevlisi, iş adamı var. Hepsi de bal tuzağına düşmüşler. Fuhuşa muta kılıfı.
İşe bak. Bir anlık gaflet nelere yol açıyor.
Müsteşar otelde kalmadığı için gözden kaçmış. İlçedeki misafirhanede kalıyor.
Anlaşılan örgütün hedefinde korucular var komutanım.
Korucular silah bırakıp koruculuktan ayrılmaları için baskı altına alınmaya çalışılıyor. Böyle olunca bütün korucu aşiretler çaresiz bırakılıp örgüte katılmaktan başka çareleri kalmasın isteniyor. Örgütün paralel devlet için olmazsa olmazlarından biri bu. Korucuları kendilerine engel olarak görüyorlar.
Fikret Bey havaalanına gitmek için ilçeden çıkacak. Misafirhanenin önünde basın mensupları bekliyor. Müsteşar korucularla ilgili bu açıklamayı yapmazsa görüntüleri basına dağıtmakla tehdit edilmiş. Adam bizden yardım bekliyor. Bu şerefsizlere korucuları yedirtmeyelim Serdar.
Emredersiniz komutanım. Doktor, çocuklar sokakları tutsun.
Tamam aga. Ali sen yukarıya kalk. Mıstık bu köşe senin. Hadi bakayım.
Sabahın erken saatlerinden beri burada toplanmış olan halk merakla söylenecekleri bekliyor.
Sayın seyirciler, halk merakla bekleyişini sürdürmekte. Birazdan müsteşarın açıklama
Burada size bunları birer birer aktarmaya çalışacağız.
Görüntü alınıyor mu komutanım? Yerimizi aldık.
Örgüt basın açıklaması yapılacağını ilçeye yaymış. Orası çok kalabalık olacak, dikkat edin.
Emredersiniz.
Bölgedeki ziyaretlerini tamamlayan Müsteşar Fikret Ergün'ün korucularla ilgili basına çok önemli açıklamalar yapacağı söylentileri dolaşmakta. Burada toplanan ilçe halkı da merakla açıklamaları bekliyor. Sabahtan beri burada toplanan halk heyecan içinde bekliyor.
Adamı iyi bağladın Şirin. Aferin.
Sizce bir açıklama yapacak mı?
Eşek gibi yapacak. Eli mahkum.
Açıklama yapılana kadar halkın bekleyişi devam edecek.
Güvenliğin sağlandığından emin olun.
Çıkıyorlar.
Hazırım komutanım.
Müsteşar istediklerini yapmayınca CD'leri basına dağıtmaya çalışacaklar. O şerefsizleri hemen paketlemeliyiz, anladınız mı?
Anlaşıldı Serdar abi.
Koruculukla ilgili bir rapor hazırlamışsınız. Bir açıklama yapacak mısınız?
Koruculuk kalkacak mı efendim?
Koruculuk sistemini kaldıracağınız doğru mu beyim?
Açıklamalarınızı bekliyoruz efendim.
Hadi konuş bakalım müsteşar bey. Sıra sende.
Korucularla ilgili bir rapor ya da bir çalışmam yok. Bunlar yalan haber. Arkadaşlar, bu tür yalan haberlere itibar etmeyin.
Hadi lan yürüyün gidiyoruz.
Harekete geçtiler Serdar. Birkaç adam gazetecilere doğru gidiyor.
Anlaşıldı komutanım.
Öyle bir düzenlememiz yok. Rahat olun arkadaşlar. Bilakis korucuların taşıdığı önemin farkındayız.
Yürü, sıra sende.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Bu müsteşardan şikayetçiyim. Beni kandırdı.
Bu kıza muta nikah yapmış.
İşte görüntülerin hepsi burada.
Çekil, çekil. Geri çekil. Çekil oradan, çekil.
Geri çekilin. Geri çekilin.
Çekil.
Baş belaları yine çıktı ortaya. Yürü lan!
Komutanım kız kaçıyor.
Doktor Aslı siz burada kalın.
Tamam aga.
Kasım komutan.
Gel buraya.
Bekle beni de. Beni bırakma.
Dur! Dur! Bu kim be?
Adamlardan biri demek ki komutanım.
Celil, indir şunu.
Yazık. İyi iş çıkarmıştı oysa.
Ah! Kasım komutan dur, ateş etme.
Celil, Kasım şerefsizi bu.
Kasım! Lan şerefsiz! Kendi adamına kurşun sıkılır mı lan?
Ulan deşifre oldum. Senin! Gel peşimden. Koruyorum seni. Gel sen şöyle. Aferin. Sen ülkene hizmet için öldün. Ailene taziye mektubunu ben yazacağım.
Celil.
Komutanım.
Hadi bak sen şu tarafa.
Bastır. Kanı durdurur.
Beni vurdu.
Komutanım. Kaçtı şerefsiz.
Ölüyorum.
Kızım, anlat. Diğer kızlar nerede?
Ülkem için. Beni vurdu.
Kızım, anlat ne olur. Diğer kızlar nerede?
Hadi be yavrum. Gör kime hizmet ettiğini. Komutan dediğin o insan bozması vurdu seni. Konuş da diğer kızları kurtaralım hadi.
Eski sanayi bölgesinde bir depo var.
Hadi çabuk çabuk. Hadi. Kızları mekandan çıkarıyoruz Kasım komutan.
Evet ağam, mağaraya gel. Asker üstünüze çekerse kızları harcayın.
Emredersin komutan.
Hazırız. Kızları aldık başkanım.
Hadi yürü. Bunlar kim be?
Atın silahları, teslim olun.
At silahını.
Ya komutanın emri var. Kızları teslim edemeyiz.
Kızları kullanırsak kurtulabiliriz ha.
Berdan! İndir kızları.
Kalk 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 kalk. Kalkın lan. İnin lan aşağı inin. İnin in in.
Yaklaşmayın lan. Kız ölür.
Yaşamak istiyorsanız bırakın kızları. Teslim olun.
Buradan çıkışınız yok.
Açın yolu lan.
La gerizekalı, acaba diyorum sonra size ne olacak he? La mal oğlan. İnsan bindiği dalı keser mi? Öyle mi öğretti la size o ayna kafalı persli kundi he?
Vururum lan, kes sesini.
Açın yolu lan. Açın. Şakam yok. Açın yolu dedim. Yoksa bir sonraki mermi kafasını parçalar.
Şerefsiz herif.
Ulan şimdi ben seni gebertmez miyim he?
Sakin olun doktor.
Sonu Kazım lan. Açın yolu. Yoksa kızları tek tek öldürürüm.
Yapmayın lütfen, yapmayın. Yapma ne olur.
Kes sesini, ensende patlar.
Celil.
Komutanım biraz zaman gerekiyor.
Bana bak, beni dinle. Yolu açmam için komutandan izin almam lazım.
Ben anlamam lan! Derhal yolu açın! Yoksa komutanına bunun cesedini götürürsün.
Yapma ne olur. Yalvarırım bırak beni. Ben sizin her dediğinizi yaptım. Muta bile yaptım.
Kes sesini lan! Kes!
Serdar abi, kızı öldürecek.
Aga kordon geç kaldı. Ne yapacağız, çekilelim mi?
Şansınızı zorlamayın lan! Yolu açın! Yoksa burada ceset temizlersiniz.
Dur lan! Tamam. Çekiliyoruz.
Aga kordon göründü.
Ağırdan alın. Ağırdan alın.
Ulan Şahin. Senin işini de biz yapar olduk lan. Komutanım hazırım. Ulan. Adam olsaydın da bir işte çalışıp ailene baksaydın lan.
Çanakkale.